Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Rengarenk balonumun mavi yeşil renkleri sanki bana gülüyor. Tutup balonumun ipinden onunla gezerim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün uçan balonumuzda Hasan Narin var. Hasan dört yaşında ve süt içmeyi çok seviyor. Hoş geldin Hasan. Hasan, sen okula gidiyor musun?
Okula gidiyorum.
Hangi okula?
Yani kreşe.
Ne yapılır kreşte?
Arkadaşlarım var.
Arkadaşlarım var. Çok güzel. Arkadaşlarınla neler yapıyorsunuz?
Hmm, araba oynuyorum.
Başka?
Dersimi yapıyorum.
Oo! <laughs> Çok güzel. Hasan, senin en sevdiğin hayvan hangisi?
İneği.
İneği mi? Ben de çok severim ineği. İneğin nesini seviyorsun?
Sütünü.
Sütünü. Aferin sana. Süt içmek çok faydalıdır. Tüm arkadaşlara duyurulur. İnek nasıl ses çıkarır?
Ne?
İnek bize ne verir?
Süt.
Sen süt sağmayı biliyor musun?
Evet.
Süt nasıl sağılır? <laughs> Hmm, sen süt içiyor musun?
Evet.
Nasıl içiyorsun? Oo! <laughs> Şimdi seninle bir oyun oynayalım. Bu bir taklit oyunu. Aslan nasıl ses çıkartır? Kedi nasıl ses çıkartır?
Ya.
Aferin. Köpek?
A.
Çok güzel. Kuş?
Cik.
<laughs> Kurbağa?
Rak rak.
Ördek nasıl ses çıkartır?
Rak rak.
Aferin sana. Arı? Sivrisinek? O da arı sesi gibi oldu. <laughs> Hasan, saçların ne renk?
Mavi.
Gözlerin ne renk?
Mavi.
Kulakların nerede? Kaç kulağın var?
İki tane.
Aferin. Kaç tane burun var?
Bir tane.
Nerede burnun? Dişlerini göster bir bakayım. Hmm, kaç dişin var senin?
Çok.
<laughs> Ellerini göster. Elinde kaç tane parmak var?
Çok parmak.
Çok parmak. <laughs> On parmak var. Hasan, kalbin nerede? Kalp nasıl ses çıkartır?
Tık tık.
Tık tık diyor. Peki ne demek istiyor?
Yoruldum diyor.
Aa, yorulmuş mu? <laughs> Çok teşekkür ederiz Hasan. Hoşça kal.
Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Rengarenk balonumun mavi yeşil renkleri sanki bana gülüyor. Tutup balonumun ipinden onunla gezerim.